Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> arkadaşlar videoya girerken yanımda kardeşim var, korktu. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'a, yani Brawl Stars'ın bize verdiği yeni ücretsiz skin'i alacağım. Retro Brock arkadaşlar. Brawl Stars ilk çıktığında bu Brock kostümü vardı. Şöyle alalım. Güzel bir kostüm arkadaşlar. Mesela şöyle seçelim. Brock nerede bende?
Ben Edgar seçeyim, iki el atalım.
Tamam. Dur, Dynamike. Brock nerede ya? Heh, burada. Bende Brock Super Ranger Brock vardı. Bir de bu oldu arkadaşlar. Güzel. Yani mesela böyle dururken ayaklarını falan oynatması bence güzel arkadaşlar. Aynen, kayıttayız. Yanında da kardeşim var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Retro Brock aldı abim işte.
Bu kadar.
<laughs>
Ne görevim var? Şey oynayalım mı? Dinozor.
Tamam, ben de oynayacağım.
Sen mi oynayacaksın?
Ben bir seçeceğim. Hem 3 maç kazan var.
Tamam. İstediğini seç. Ben de bir Retro Brock denemiş olurum. Arkadaşlar bence yani güzel bir skin. Hem bedava.
Evet.
Süper City. Sanırım internet zor çekecek. Yok. Evet. Arkadaşlar ben bir tane sorunu halledeyim. Hemen geliyorum.
Dur.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ölmüşüm ben. Şöyle bence güzel bir skin arkadaşlar. Şöyle atışlarına bakalım.
Atışlarında fark yok.
Aynen, atışları normal arkadaşlar. Şöyle burun bende hüzünlü ifadesi de var. Yani kayıtlıyım. Arkadaşlar kusura bakmayın, bayağıdır video çekmiyorum. Çünkü işlerim falan oluyor, ödevler oluyor.
Öldüm ben ama alırız.
Hadi be. Şekilli olarak bitirdim.
Havada.
Mesela sınavlar iptal oldu. O yüzden videolar gelecek arkadaşlar. Devamı gelecek.
Aa, tekrar bak.
Niye tekrar? Şu yüzü hangisine versem ki? Bak Özgür. Bak Max karakterlerim bunlar ya. Bak. Onun yanında bak top bura bile max. Bak Shelly'e veriyorum maksimum durumda. Bull maksimum, Jesse maksimum, Emz maksimum, Barley, Rosa zaten bu max, Bibi max, gördün mü hepsi?
Evet.
Yani bayağı bir karakter arkadaşlar maxlanmış bu arada. Şimdi ben hangi karakteri maxlasam? Tara'yı maxlayacağım arkadaşlar. Şöyle büyük kutuyu da açalım. 82 yazdı. Her zamanki gibi iyi Tara çıktı. Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar bize.
Ben 51'de mega kutu açacağım.
<clears throat>
Şu anda 49'dayım.
Güzel, az kalmış. Brock değil de daha da bir değişik bir karakter arkadaşlar oynayayım sizlerle. Ne oynasam? Colt klasik oldu. Bibi oynayayım arkadaşlar. Burada biraz değişik gider ama.
Yakından gitmeyiz.
Aynen. Çok bol bol altına ihtiyacım var benim.
Çünkü 10 karakterim falan max değil mi?
Evet.
Bir de sevdiğim bir karakter. Çünkü mesela yıldız güçleri çok etkili arkadaşlar.
2 bir gelmiş.
Aynen, daha yeni fark ettim. Ama o bir senden iyi.
Evet. 2 level falan iyi.
Aynen.
Allah fake attı bir de bize. Sen öldün galiba.
Ben ölmedim.
Öldüm bence. Heh.
<laughs> Nasıl kaçtım? Tam boss'un öfkesi bitti. Lan git lan. Git lan, ne var? <laughs> Oha, bu da 7/24 öfkeleniyor ha.
Aynen.
Benim ittirmem de olacak. Bitireyim mi? Git lan. Lan niye itmedi?
İşlemiyor öfkelenince. Ya bir de ölmez ya.
Ben bayıldım.
Lan ben öldüm.
Ölmedim.
Lan bu kaçmıyor.
Oğlum keşke seçmeseydim Bibi'yi lan.
Aynen.
Zorlanıyoruz ha.
Ama 2 bir denk gelmesi iyi oldu.
Lan vuramıyorum. Biraz canın da olsun.
Beni vuruyor mu?
İyi ya, aldık herhalde.
Evet aldık.
Heyecan basayım kendime. Lan niye habire bana vuruyor? Oğlum al lan şunu. Güzel oldu. Bir el daha oynarız sanırım. Zorlanır. Zorlaşır yani, zorlanır. Şöyle 8 level, bu da bunu seçeyim. Baya yani arkadaşlar hesabımı yani bayağıdır kasıyorum. Bir seneye yakın oldu.
Evet.
Belki daha fazla yani çok seviyorum.
Ben 2 hesap değiştirdim.
Aynen. Özgür'ün bir hesabı vardı, kayboldu. Beraber aynı günde açmıştık. Yani arkadaşlar aynen.
Hatta 3 tane.
Ya 3 tane de kasmadın onu çok.
Evet 700.
Mesela bu hesabıma bir şey olsa çok üzülürüm.
Yedek olarak şey var.
Pikachu diye bir hesabım var.
Evet.
Yedek açtım. Şeli kızgın emojisi yolluyor. Sen
Kızım böyle yollanır.
Özgür öldün sanırım.
Yavaşlattım da işe yaramadı.
Lan bana gelme bari.
Hayır, üçümüz de öldük.
Yok.
Oh sonunda.
Son anda. <laughs> Aynı anda dememiz.
Öfkesi gitti.
Kaç saniyem var?
9.
Ne attım be?
Shelly daha önce var aynen.
Biraz canım da olsun.
Adam tekte 4 tane yok ediyor.
Hayvan gibi.
Bir 3 maç kazanın mı var?
Evet.
Bu son maçın mı?
Hı hı.
Gel kaç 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 gel. Vurma boşver. Tamam ya da vur.
O ölsün. <laughs> Parkta kaldı. Geliyor. Öfke lütfen.
Hı.
Oh.
Oğlum aslında var ya çok sakat iş yapıyoruz ha.
Evet.
Ben şuradan çıkacağım. Oğlum niye bu kadar çok canavar lan? Bitiremeyebiliriz.
Yok bitiririz.
Ama öfkelenebilir ha yakında. Çok güzel.
O da geldi. Ben hep vuruyorum valla.
Aha sıçtık. <laughs>
<laughs> Hayır ben öldüm.
Benim canım dostum.
Sen uzaklaş da canım dostum.
Şeli ölmez.
İyi vurdu. Şeli iyi vurdu ha.
Şeli öldü. <laughs> Ölmez dediğim yaşamıyor.
<laughs> Ölmedi.
Şöyle ulti atayım.
Yaşıyor.
Çok güzel. Aldık aldık.
Evet.
Daha sen doğacaksın filan.
Ben de önce öldürdün ya.
Çok güzel. Ben öldüm. Oha 140 alamaya da bilirdik.
Aha. Şu tatlılığa bakayım abi.
<laughs> İki tane görev birden tamamlanmış.
Aha. Bir şey açıyor mu? Açıyorum.
Ne açıyorsun?
Büyük kutu.
Hadi aç bakalım.
Hadi be.
Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Şöyle çift hesaplaşma aç da.
Tamam. Ben Edgar seçeceğim.
Nasıl bir map? Güvenlik merkezi.
Savaş topu seçeceğim mi şu?
Ben Lou yok ya. Ben Lou seçeyim.
Ha.
Bayağıdır Lou oynamıyorum arkadaşlar bu arada. Hazır vermeyi unuttum. Arkadaşlar bir de ne tür oyun videoları gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın lütfen.
Arkadaşlar Wild Rift çekebiliriz.
Aynen Mobile Legends Wild Rift. Dün kardeşime de başlattım oyunu. Oyun çok güzel arkadaşlar. Yani tavsiye ederim. Al onları Özgür. Gel hemen.
Byron var. Of çok sık.
Hemen buraya gel. Bayıldık.
Of Byron öldürdü ya.
Sen Byron'dan yedin mi hiç?
Evet bir tane yedim.
Tera var ortada.
<laughs> Lou'nun yan dönük emojisini alsaydım.
Tera'nın ultisi var ama. Ona arkadaşlar Lou'nun bir de yan dönük emojisi var.
Ben de alayım.
Onları şöyle bir kovalayayım. Yani sen niye de aldın ki?
Allah altılık olduğunu görmedim.
Altılık olması bir mesela bir Tera'nın yanına da girmek ne bileyim yani. <laughs> Inga.
Abi,
Çok o Edgar bana gelebilir.
Byron çok güzel karakter.
Oğlum sen ayrılma biraz yanımdan ya. Çok rush yapıyorsun. Herkeste Byron var lan, oyun bedava veriyor sanki.
Aynen.
Çok güzel, onlar köşeye sıkıştı. O seni alır.
Kaçabildim.
Geldim. Oğlum şunları biriniz oynayın lan.
Ben de alayım mı?
Dur. Beşlik Byron var, sıkıntı Byron. Lan şunlara bir dalın dalın. Ama Byron güzel karakter arkadaşlar gerçek. Gelecek bana. Dondurmam var ya, efsane oldu biliyor musun?
Aynen.
Dur gitme çok.
Aha. Beleşçilik.
Byron öldü.
Alabiliriz belki.
Sıkıntı ya, Byron can basıyor.
Bir de zehiri çok güzel.
Ama Byron çok güçlü ya.
Kaçabilemedim.
Büyük ihtimal ben de öldüm. Çok sıkıntı bu Byron. Şöyle yapacağım.
Ben doğacağım. Doğdum. Lan doğdum sandım.
Hadi be.
Son şeyde. Ben başka karakter seçeyim. Mortis seçeyim.
Fark etmez, ben Edgar seçeceğim.
7 level bu arada.
Mortis Max sıcak arkadaşlar bu arada Özgür.
Evet.
Bu elde atalım, videomuzu bitiririz arkadaşlar. Edgar güzel bir karakter. Yani ultisi falan kendiliğinden dolması. Ama çok artık yani ne bileyim klasikleşiyor. Herkeste olduğu için. Orada şey var sanırım. Jackie var. Çıktı.
Güzel, ikimiz de alırız ama ikimiz de.
Bir tane daha Jackie var şurada, alta girdi.
Dalan.
Boşver boşver gel. Ortanın hakim biziz arkadaşlar. Şurada birileri var, ben oraya gireceğim.
Ya.
<laughs> Nasıl aldım ama? <laughs> Ne güzel aldım ha.
<laughs> Yükleri.
Oo, 8'lik bir Frank var.
Ama ultisinden kaçar.
Gözüktüm biliyor musun?
Ultisinden kaçarsın.
Cana bak. Uy.
Tekli kaçırıyor.
Bilmiyorum ki.
Tamam.
O lan hayır.
Şu ikisine beleşlik.
Ulti attı biliyor musun?
Kaçar.
Sanırım ikinci olduk. Tam girmesen bir gözükme onlara.
O kole.
Colette'e bak. Koca yürekli. Oğlum oyunda Colette mi vardı lan? Hiç görmedim ha.
<laughs> Adam pusmuş.
Şurada var.
Oğlum 12'lik Frank lan. Tek atar biliyor musun bana?
Aynen.
O Colette ne uğraştı be.
Adam hangi takım hangi takım? O Jack'ilere gidelim ya. O aa. Edgar Jackie'ye gitti. İkinci olduk sanırım.
Oğlum tek attı bana.
İkinci olduk.
Kaç kaç kaç. Alta kaç, ne yapıyorsun?
Zaten olmaz.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Bu arada oyun.
Şöyle Retro Bro'yu da seçelim. Bir saat Bro arayacağım ha. Aramaya gerek kalmadı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Dur be. Dur be.
Ne oldu? Ha. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone
Görüşürüz.
Konuşmayı unuttum. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.